Değerli dostlar, şu anda Hierapolis'in en muhteşem noktalarından birisinde dahayız. Şu anda Hierapolis Tiyatrosu'ndayız. Tarihte sergilenen sahneleri taşların üzerine nakış nakış işlemişler. Gerçekten benim çok dikkatimi çekti. Sizlerin de dikkatini çekeceğine eminim. Şimdi gelin gelin beraber Hierapolis sahnelerini tek tek izleyelim. Hadi gelin arkadaşlar.
Şey ağlayan kayı gelmedi. Ama ağlayan kay artık ağlamıyor ki.
Değerli dostlar, Hierapolis tiyatrosunda çok farklı simgelerin, sahnelerin, taşların üzerine nakış nakış işlendiğini gördünüz. Gerçekten çok fazla dikkatimi çekti. Özellikle Tanrı Heros ve diğer e, taşlar son derece mükemmeldi. Yüzyıllar önce Roma döneminde insanların sanatsal faaliyetlerini bu şekilde taşların üzerine nakşetmeleri son derece muhteşem bir duygu. Yani bunu insan aklıyla anlatmak, gerçekten düşünmek bir hayli zor. İnsanlar yıllar önce, yıllar öncesinde boş zamanlarını bakın sanatsal faaliyetlerle dile getirip çok fazla düşünerek, mantık yürüterek, aklını kullanarak bir şeyleri ifade edebilmişler. Bu son derece muhteşem. Arkadaşlar, sizler için çekmeye çalıştım. Likelamayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.